Online pazar yerlerini inceleyeceğiz. Amerika'daki online pazar yerlerine bakacağız. Öncelikle siteleri bir bakalım. Siteleri inceleyelim. Amazon.com bildiğiniz gibi online satış yapabileceğiniz en büyük sitelerden biri. Sonrasında jet.com, Overstock.com, Etsy.com, eBay.com, Walmart.com ve Wayfair.com. Yani sayabileceğim hemen hemen büyük firmalar, online satış yapabileceğiniz firmalar bunlardan oluşuyor. Wayfair.com'dan devam edelim. Wayfair.com daha çok Amazon, Wayfair.com daha çok yani mobilya, dış mekan, iç mekan mobilyaların olduğu, artı bahçe mobilyaların olduğu, havlu satabileceğiniz, halı satabileceğiniz, ev eşyaları, aydınlatma, mutfak eşyaları, bebek ürünleri, pet ürünleri satabileceğiniz, mutfak ürünleri satabileceğiniz bir platform olarak düşünmeniz lazım. Yani pazar payı çok yüksek olmamasına rağmen ama gelecek vaat eden, bir trafik çeken bir özelliği var. Wayfair.com'u da Amerika'da eğer bir şirketiniz varsa, bir deponuz varsa yönetebileceğiniz bir account olarak değerlendirebilirsiniz. Yani Amerika'da biliyorsunuz şu anda online pazarı yaklaşık her sene yani %15'e yakın bir büyüme kaydediyor. Yani hiçbir şey yapmasanız bile zaten market büyüdüğü için bazı pazarlarda hatta yani %30, %40 bir büyüme gerçekleşmiş oluyor. O yani insanların çoğunluğu online alışverişe yatkın, online alışverişi seviyor, online alışverişe güveniyor ve online alışverişi daha rahat, daha konforlu buluyorlar. Yani atıyorum siz bir Amerika'da Target'a gitseniz bir ürünün 10 farklı rengini görmeniz zor olur. 10 farklı ürünün, yani bir elbisenin 10 farklı rengi artı onların bedenlerini görmeniz zor olur ama yani bunu siz rahatlıkla işte online bir pazarda Amazon'da olsun, eBay'de olsun, Walmart'ta olsun bunları görebilirsiniz. Yani bunları çok rahatlıkla alabilirsiniz. Çok rahatlıkla beğenmediğiniz zaman return edebilirsiniz. Böyle bir avantajı sağladığı için bu online platformlar insanlar da çok rahat bir şekilde alışveriş yapıyorlar. Sonrasında da yani kendilerince eğer beğenmeme veya uyum problemi yaşıyorlarsa çok rahat bir şekilde return edebiliyorlar. <clears throat> Bütün platformlarda da zaten return mevcut oluyor.
Yani dediğim gibi bazı pazarlarda %30, %40 bir büyüme söz konusu. Ama normalde zaten her sene bu pazar, yani online pazar %15 bir büyüme kat ettiği için yani hiçbir şey yapmasanız bile market büyüdüğü için siz de bu pazarlarda yer almanız sizin için avantajlı oluyor. Yani B2B dediğimiz, yani business to business seçeneği de var tabii ki. Yani ben işte bir mal getiririm. Bu getirdiğim malı toptancılar vasıtasıyla toptancılarıma satarım. Bu şekilde bir ticaret hala devam ediyor tabii ki. Bu bitmez yani bu ticaret. Ama yani business to customer, B2C dediğimiz business to customer ürünleri ne? Yani diyelim ki 1000 tane ürün getirdiniz. Bu 1000 tane ürünü 1000'e bölüp 1000 farklı kişiye satıyorsunuz. Bunu da satabileceğiniz tek platform online platformlar oluyor. Dolayısıyla yani burada bir satış yapacağınız zaman tamamıyla müşteri online alabileceği bir ürünü yani kalitesiyle, markasıyla aldığı zaman beğeneceği şekilde sunduğunuz zaman kesinlikle başarılı olmamanız mümkün değil. Yani mutlaka başarılı olursunuz. Bu pazarlarda olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi Wayfair dediğim gibi yani bu tip ürünlerin satıldığı bir pazar. Bunun haricinde Amerika'da yine Walmart.com'a bakalım. Walmart.com Amazon'un şu anda karşısındaki en ciddi rakiplerden biri olarak gözüküyor. Amazon'u şu anda benzeri Fulfillment Center oluşturuyor. Yani ürünleri buradaki buyer'lar Amazon'a, buradaki seller'lar Amazon'a gönderdikleri gibi Fulfillment by FBA yaptıkları gibi burada da gene aynı şekilde Walmart'ın açacağı depolara ürünlerini gönderip Walmart kanalıyla satış yapma imkanını başlatıyor Walmart 2020 itibariyle. Dediğim gibi bu pazarda Walmart'ta incelediğiniz zaman Walmart'ta da birçok ürünü, birçok Amazon tarzında birçok ürünü rahatlıkla bulabileceğiniz bir platform olarak gözüküyor Walmart. Şimdi Walmart'ın haricinde Jet.com var. Jet.com'da Jet.com'u şöyle düşünmeniz lazım. Jet.com'un Yaklaşık 2016 yılında Jet.com'u, 2015 yılında da olabilir. 2015 yılında Jet.com'u kurduklarından bir yıl sonra 3 milyar dolar gibi bir rakama Walmart.com'a Jet.com satılmış oluyor. Bu Jet.com'un CEO'su Walmart.com'un CEO'luğuna geçmiş oluyor. Yani ikisi benzer firmalar diyebilirsiniz. Buradaki seller'larla Jet.com'daki seller'larla Walmart.com'daki seller'lar benzer özellikler gösteriyor. Jet.com'da yani uzun vadede girebileceğiniz, uzun vadede mesafe alabileceğiniz bir platform olarak gözüküyor. Ama dediğim gibi bu finalde belki Jet.com ve Walmart.com birleşebilir. Böyle bir durum ortaya çıkabilir. Daha çok yani bu pazarlarda kimler var diye baktığınız zaman da hani Amazon'un atıyorum online pazarda %40'lık, %45'lik bir rakam daki trafiği çektiğini düşündüğümüz zaman %40-45 gibi bir rakamı diğer pazarlarda bunlardan bir şekilde istifade etmiş oluyor. eBay.com biliyorsunuz pazara ilk giren firmalardan biri. Ama sonrasında yani Amazon tabii ki şu anda geçmiş durumda eBay.com. Ama eBay.com'un yani PayPal'la bir ödeme sistemlerini PayPal olarak kullanıyor. Buradaki avantaj da şu tabii. PayPal'ı kullanmalarındaki avantaj insanların birçoğu eBay pazara ilk girdiği için insanların birçoğunun, Amerika'daki insanların birçoğunun eBay hesapları oluşmuş oluyor. Yani eBay hesapları çoğunluğunun var. Dolayısıyla yani burada eBay'den mal almayan Amerikalı yok gibi diyebiliriz. Hepsinin bir hesabı oluyor. Yani burada tabii Amazon gibi kataloğa sahip değiller. Artı hani bir ürün böyle görsellik anlamında Amazon.com'daki gibi bir görselliğine sahip olmayabiliyor. Ama dediğim gibi insanlar <clears throat> buradan da alışveriş yapıyorlar. Belki Amazon.com'dan sonra ikinci büyük trafik eBay.com'da diyebiliriz. Ama sonrasında Walmart.com arkadan geliyor ve ciddi manada Amazon'u zorlayacak bir rakip olarak şu anda ön planda. eBay.com tabii yavaş yavaş düzeltiyor, yani sitelerini de düzeltiyorlar. Listeleri dediğim gibi yeni yeni düzeliyor.
eBay biraz tabii şey mantığıyla çalışıyor. Yani esnaf mantığıyla çalışıyor. eBay'de teklif verebiliyorsunuz. Müşterinizle diyelim ki bir fiyat yazdınız, atıyorum bir ürün satıyorsunuz. Bu ürüne offer, teklif sun diyebiliyorsunuz. Müşteriyle pazarlık edebiliyorsunuz. Yeni ürünlerin haricinde open box ürünleri satma imkanı veriyor aynı zamanda eBay. Bunları verebiliyor. Aynı zamanda ödeme sistemleri çok güzel. Yani Amazon muhasebeleştirmeyi kendi yapıp 15 güne bir ödemeyi gönderiyor. Ama eBay'de yaptığınız satışın ödemesini aynı gün banka account'unuza aktarabiliyorsunuz. PayPal'a gönderiliyor. PayPal'dan da aynı gün yaptığınız satışların ödemelerini kendi banka account'unuza gönderip oradan paranızı alabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Etsy.com'a geçelim. Etsy.com bir daha çok el yapımı ürünlerin, vintage ürünlerin satıldığı bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Burada da ne gibi avantajları var? Komisyon oranları çok çok düşük. eBay'de mesela atıyorum %12 gibi bir komisyon var. Walmart'ta %15 gibi bir komisyon var. Amazon'da %15 gibi bir komisyon var. Etsy'de çok düşük bir komisyonla çalışıyor Etsy. Etsy'de de el yapımı ürünler, handmade ürünler, yani %1, %2 gibi bir pazar payına sahip olmasına rağmen ama gene de bir trafik çekmiş, trafik çekiyor. Geçen 2010 zannediyorum 2016 yılında bir borsaya açıldılar. 2 milyar dolar civarında bir <clears throat> rakama. Yani demek ki ciddi bir satış trafiği dönüyor burada da. Bu pazarda da el yapımı ürünleriniz varsa, el yapımı ürün satmayı düşünüyorsanız bu pazarda değerlendirebilirsiniz. Tabii bu sizden şey istiyor. Yani liste yaptığınız zaman Etsy'de bu ürünü nasıl yaptığınızı bana video çekip gönder diye size ulaşıyorlar ve sizden bu ürünü nasıl yaptığınızı, nasıl çektiğinizi, nasıl yani nasıl bu ürünü el yapımı nasıl yaptığınızı ikna etmenizi istiyorlar. Dediğim gibi daha çok vintage ve custom ürünler ve handmade ürünlerin yer aldığı bir pazar. Yani burası tabii biraz daha niş bir pazar. Amazon'a göre, diğer pazar yerlerine göre daha niş bir pazar. Rekabetin çok az olduğu bir pazar. Amazon'a göre. Yani bunlar tabii Etsy'nin avantajları. Yani Overstock.com'da da diğer bir pazar yerimiz Overstock.com'da da Overstock.com'da seller'lar bulunmuyor. Sadece kendileri yani daha çok kendileri satıyorlar. Seller'ları yok bunların. Daha çok mobilya ağırlıklı. Yani Wayfair ile aynı kategoride değerlendirebilirsiniz. Ama Wayfair seller kabul ediyor. Overstock seller kabul etmiyor. Wayfair, Overstock'ta da yani gene furniture yani mobilya, halı, dekorasyon ürünleri, banyo ürünleri, havlu gibi, ev tekstili gibi ürünler, <clears throat> ampuller, lighting ürünleri, mutfak ürünleri, bu tarz ürünlerin satıldığı, aksesuar ürünlerinin satıldığı, baby ürünlerinin satıldığı bir pazar yeri. Burada da şey yapıyorsunuz. Burada kendileri sattığı için başvuruyorsunuz. Diyorsunuz benim elimde atıyorum ben sehpa üretiyorum. Sehpa veya koltuk üretiyorum. Koltuk üreticisiyim. Bu koltukları işte sizin platformunuza satmak istiyorum diye başvuruyorsunuz. Başvurduktan sonra onay aldıktan sonra da arkasından bu platforma girmiş oluyorsunuz. Burada da ciddi bir trafik söz konusu. Yani burada tabii dediğim gibi birinci öncelik Amazon.com. Ama Amazon.com'un sonrasında da hangi pazar yerleri olduğunu görmüş oldunuz. Hangi pazar yerlerinde nasıl satabileceğinizi görmüş oldunuz. Burada tabii genelde ucuzluk arayanlar Walmart'a, Walmart.com'a, eBay.com'a gidiyorlar. Ama Amazon.com'da yaklaşık 100 tane ürün satılıyorsa 100 üründe belki 67-70 üründe Amazon.com pahalı. Yani pahalı olması insanların oradan alışveriş yapması önemli. Çünkü bakın Amazon.com'a girdiğiniz vakit Walmart'ta olmayan, atıyorum buraya bir green tea yazalım. Walmart'ta olmayan birçok özelliği burada görebiliyorsunuz. Bakın mesela burada diyelim ki Walmart'tan, Amazon.com'dan bir ürün alacaksınız. Alacağınız ürün Prime olarak gözüküyor. Yani 2 day delivery veriyor. Şimdi başladılar tabii onlar da 2 day delivery vermeye. Onun haricinde listelerin çok kaliteli olduğunu görüyorsunuz. Yani ürünlerin bir problem yaşamayacağınızı düşünüyorsunuz. Aynı zamanda tekrarlayan order verebiliyorsunuz. Save subscription dediğimiz kısımdan. Yani bunlar tabii artıları Amazon.com'un. Walmart.com'da aynı ürünler.
Daha farklı bir şekilde karşınıza çıkabiliyor. Ama dediğim gibi hani bazı ürünleri kendi store'undan da gidip alma imkanı veriyor size. Bu şekilde pazar yerlerini tanımış olduk.